X eşittir iki bin yirmi ikinin küpü eksi iki bin yirminin küpü ise kök içerisinde x eksi iki bölü altı ifadesinin sonucu nedir? Soru bu. Burada çarpanlara ayırmayla alakalı bir problem çeşidimiz var. Biz önce iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi sayılarımızı göz önüne alalım. iki bin yirmi iki, iki bin yirmiden iki fazladır. Onu hemen yazayım. X eşittir iki bin yirmi artı iki dersek iki bin yirmi iki olur. Buraya da üç diyelim. Eksi iki bin yirmi üzeri üç. Şimdi ben burada bir yardımcı parametre kullanmak istiyorum. iki bin yirmilere t diyelim. X eşittir t artı ikinin küpü olur. Eksi t'nin küpü olur. Bu artık iki küpün farkı gibi düşünebiliriz burada. Şimdi problemimizi şöyle çözelim. A artı B'nin küpünün açılımı. Bunu bir hatırlayalım. Not olarak hatırlayalım. Ee, birinci terimin küpünü alıyorum. A küp B üzeri sıfır artı. Daha sonra A'yı bir azaltıyorum. A kare B'nin üzerini bir artırıyorum. Üzeri bir. Artı yine A'yı bir azaltıyorum. B'yi bir arttırıyorum. Daha sonra yine A'yı bir azaltıyorum. A üzeri sıfır. B'yi de bir arttırıyorum. Daha sonra katsayılarını yazıyoruz. bir, üç, üç ve bir. Sorumuzu düzenleyelim. A küp artı üç A kare B artı üç A B kare artı B küptür. A artı B'nin küpünün açılımı. Şimdi aynı işlemi buradaki ifade için kullanalım. X e, eşittir t artı ikinin küpü eksi üç. Şimdi t artı ikinin küpünün açılımını yapalım. Burada birinci terimi t a gibi düşünelim. ikiyi de b gibi düşünelim. T küp, artık uzun uzun yazmayacağım. Artı üç t kare çarpı ikinci terim. Daha sonra artı üç t üzeri bir, iki üzeri iki, bir arttırdım. Artı ikinin küpü. Bu bizim t artı ikinin küpünün açılımı eksi t küp. Bunu da yazalım. Şimdi parantezden kurtulmak istiyorum. T küplere baktığım zaman T küpleri zıt işareti, bunlar birbirini götürecek. Geriye kalan üç t kare çarpı iki. Bu altı t kare yapar. üç t çarpı ikinin karesi dört. Bu da on iki t yapar. Artı sekiz gibi bir ifade elde ederiz. Bu bizim bulduğumuz x değeri. Şimdi bu x değerimizi kökte yerine yazalım.
Kök içerisinde x'in karşılığını yazıyorum. altı t kare artı on iki t artı sekiz eksi iki bölü altı diyelim. Sorumuzu şuraya alalım. altı, on iki, buradan sekizden iki çıktı, altı kalır. Öyleyse her tarafı altı ortak çarpan parantezine alabilirim. T kare artı iki t artı bir bölü altı olur. Buradaki altılar birbirini götürsün. T kare artı iki t artı bir olur. T kare artı iki t artı bir ifadesi de t artı birin parantez karesinin açılımıdır. Sayının kuvveti, kökün kuvveti aynıdır. Bunlar birbirini götürecek. Sayılarımız pozitif olduğu için mutlak değer kullanmama gerek yok. Buradan da t artı bir olarak dışarı çıkar. Biz neye t demiştik? iki bin yirmiye t demiştik. iki bin yirmi artı bir. Sorumuzun doğru cevabı iki bin yirmi bir olur.